Herkese merhabalar arkadaşlar. Hobim Üretimhanem kanalıma hoş geldiniz. Bugün akvaryumda gördüğünüz üzere astronot balığıyla ilgili bilgiler vereceğim. Ve biraz bununla ilgili konuşacağım. Bazı yanlış bilgiler var çünkü. Amacım diğer, eee, kanallarla herhangi bir sıkıntım yok. Sadece doğru bilgi. Yani karışık bilgi, internetten dolma bilgiler değildir. Tamamen tecrübe edilmiş ve zamanla kazanılmış bilgilerdir. İsterseniz başlayalım. Yaşam alanları Güney Amerika olmakla birlikte sert balıklardır. Oscar ciklet türleri. Boyları ortalama otuz beş ila kırk beş santime kadar ulaşabilirler. Ee, bunu unutmayın yani bu bakış, ee, biçiminize bağlı. Yani bir balığın gelişebilmesi için taze su ve büyük, yani nasıl desem, akvaryumun büyük olması lazım. Şu anlık sadece zaten gördüğünüz akvaryum iki yüz litre bir akvaryum. Yani buna bakmamın amacı tamamen şu anda video ile ilgili. İlerleyen zamanlarda zaten bütün tanklarımı size göstereceğim. Diğer bilgiye geçelim. Arkadaşlar kesinlikle kendinden küçük balıklarla beslemeyin. Çünkü kendinden küçük balıkların hepsine agresif olur ve saldırır. Hatta yer, affetmez yani, öyle söyleyeyim. Ee, kendi türüne uygun bir balıktır. Yani eğer üreteceğim derseniz kendi türüyle kesinlikle beslemenizi, yani kendi türünden hariç bir balıkla beslemenizi kesinlikle tavsiye etmem. Şu anda gördüğünüz üzere bir tane sarı prenses var. Zaten gördüğünüz tank sarı prenses tankı. Sadece video için bu tankı aldım. Yani kendi, e, türü olmadıkça üretmek istiyorsanız beslemenizi kesinlikle ve şiddetle tavsiye etmem. Bölgesine ait balıklarla yaşayabilirler. Hani üretmek istemiyorsanız, yani bölgesine uyumlu, bölgesine ait balıklarla birlikte yaşayabilirler. Aynı zamanda Güney Amerika ciklet balık türleriyle de besleyebilirsiniz. Eğer sadece bir monster akvaryum kurmak istiyorsanız. Cinsiyetleri olgunluğa, yani erişkinliğe, çiftleşme çağına kadar belli olmaz. Yani bunun için en doğru yöntem tabii ki anüsvent yöntemidir. Yani en şey budur. Doğru olan cinsiyet ayrımı budur astronotlarda.
Tavsiyem dörtlü, beşli, hani çifterli olmak üzere altılı veya dörtlü gruplar halinde beslemenizdir eş tutturabilmeniz için. Ee, yani iki tane astronot alayım işte üretirim diye bir şeye kesinlikle kalkışmayın. Kesinlikle grup halinde beslemeniz lazım eş tutturmak istiyorsanız. Dediğim gibi etçil bir balıktır, sert bir balıktır. Yani şöyle söyleyeyim, hatta size besleme videosunu atacağım. Yani bayağı sert balıklar. Monster balıklar diye geçerler zaten. Ee, beslenme alışkanlıklarına gelirsek arkadaşlar kesinlikle tek tür yeme bağlı kalmayın. Bunu sadece astronotlar için söylemiyorum. Her balık değişik. Yani şöyle söyleyeyim, her gün bir insan et yerse ne olur diye bir düşünün isterseniz. Veya ot yerse kesinlikle bir hastalıkları çıkar. Yani tek tür yemle beslemek Rus ruleti oynamak gibi bir şey yani. <laughs> Allah'a kalmış bir beslemeyin. Yani şöyle söyleyeyim. En az üç tür yemle bitkisel, canlı yani etçil ve e, karışık yemlerle besleyebilirsiniz. Tek türe hiçbir balıkla bağlı kalmayın zaten. Bir de şöyle bir olay var. Ee, bazı YouTube kanallarında gördüm. İsmini vermeyeceğim. Arkadaşlar ee, astronot hiçbir balık ele alınmaz. Yani ele alınmaz derken balık bu beslediğiniz şey candır her zaman. Bunu unutmayın. Yani bir balığı alırken arkadaşlar aldığınız şeyin can olduğunu ee, bilmiyorsanız kesinlikle almayın. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Yani kesinlikle almayın. Hiç elinizi bile sürmeyin. Yanından bile geçmeyin yani. Çünkü bu çok kötü bir şey. Yani Allah'ın verdiği canı siz alamazsınız. Kesinlikle almayın. El, yani balık ele alınmaz arkadaşlar. Oyuncak değildir. Candır. Ee, eğitilebilir gibi bir şeyler duydum. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, balık köpek veya kedi değildir. Sevilmez. Yani eğitmek için falan, oyuncak için kesinlikle almayın. Eğer bir şey eğitmek istiyorsanız kuş eğitin, köpek eğitin. Onun da can olduğunu unutmayarak şey yapın. Yani bunlara değinmek istedim. Birkaç YouTube kanalında gördüm. Kesinlikle bunu tavsiye etmiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, internetten dolma bilgilerle direkt internete bakayım beş dakika hemen video çekeyim gibi kanallardan kesinlikle böyle şeylere bakıp bu, bu işlere kalkışmayın yani. Beslemek istiyorsanız çok zevkli bir balıktır. Yani ee, ben atıyorum. Yani bir balığı almadan önce kesinlikle araştırmasını yapın. Çok sağlam bilgiler edinin. Yani internet üzerinden değil sadece. Ee, abi pet shop'lara gidin. Yani pet, e, yani alabileceğiniz bütün bilgiler sizin yararınıza olur. Bunu unutmayın. Dediğim gibi Oscar Astronot balıkları böyledir. Eğer eklemek istedikleriniz varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. Her yani ee, bir de şöyle söyleyeyim. Yeni videolar olduğu için biraz çekerken heyecanlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, benim verebileceğim bilgiler bu kadar şu anlık. Eğer bilgi almak istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz veya farklı balıklarla ilgili bilgi almak istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bunlar bizim kendi yavrularımız, büyüttüğümüz. Ee, ileride zaten kanalda gördüğünüz gibi aksolot üretimleri, ondan sonra böyle astronot ve ciklet üretimleri çok yoğun olacak. Etçil, otçul yani. Yani hiç e, sizin isteğinize bağlı bu. Amacım size daha iyi hizmet verebilmek ve bilgi verebilmektir. Bunu unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.